Çift kale maç yapalım. Eyüp nasıl oynayacak?
İşte böyle poşetle. Bu poşeti topa geçireceğiz ve rahat bir şekilde oynayabileceğiz.
Eyüp, sen bize gel.
Ben Sude'yi alayım.
Salih de bize gelsin.
Tamam.
Emre sen gel.
Anıl, sen de gel bize.
Tamam, ben de Hakan'ı alayım.
Let's sing the song of the happiness we don't have to hear.
Let's travel around it. We don't have to step.
Let's create our colorful world. We don't have to see.
We can do all these with our hearts.